Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Taha. Bugün hepinizle birlikte Farming Simulator işçisi kaç günde zengin olur? Kaç günde değil pardon, kaç bölümde zengin olur videosu çıkıyoruz. Kaç bölümde zengin olur? Şimdi ayarlara geldik ve düşükte oynayacağız. Çünkü kasıyor biraz. Trafik açık olacak gerçekçi olması için. Bir de zaman ölçeği 30'da olacak çünkü gün bitsin diye. Şimdi ilk başlangıçta biz bunlarla başlayacağız. Bu Massey Ferguson'un bir tanesini satmak istiyorum.
Al. Değiştir.
John Deere'yi mi Massey Ferguson'u mu satsam? John Deere'yi satayım. Ama yok ya. Bak bir John Deere'yi satayım, tamam mı? Bir tane de Massey Ferguson satayım. 267 bin lira. Tamam ya, bir tane daha Massey Ferguson sat. Tamam. Şu zaten direkt biçerdim. Aynen öyle. Şimdi 300 bin liram var. Evet, buraya geçiyorum. Küçük traktörler. Küçüklerden 8S, 5S en iyisi. 122 bin lira. Bir tane orta boy seçmek istiyorum. 140 129'a T6 mı seçsem yoksa Dozen mı seçsem? M8 mi seçsem? M8'i seçtim şimdi. Küçüğe geçelim birader, küçük traktörler. 116'ya bunu alırsam başka traktör alamam. Şu da 106 bin. Tamam birader ya. 5S mi Valtra mı? 5S'i alalım hemen. 46 bin bakiyemiz kaldı. Bu bakiyeyle de zaten
El nasıl?
iyi.
El nasıl Ronaldo?
Bir kesiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ekim muhafazadan şunu mu alsak? Yok abi, şimdi değil. Şimdi değil onlar arkadaşlar. Şimdi onları almayalım hemen.
12 ton, 8 ton, 12 ton, 18 ton, 24 ton, 37 ton, 51 ton ve 75 ton olarak dorselerimiz var. Zaten son ikisi şey tır dorsesi. Tır da alamayacağımız. Şeker kamışı teknolojisi gelmiş. Ama bu kullanılmaz yazıyor. Kes, kes, kes. Kes. Seni Allah'ın ayısı. Tüh, kaçırdık vallahi sineği. Üf, bir tane büyük traktör alabiliyormuşuz 8S. Bunu alabiliyormuşum. Bunu alabiliyormuşum. Aa, bu yok artık. Bunu da alabiliyormuşum. Şu kullanılmazların kilidi lazım. Şu an uygulama için satın alınma. Satın alma işlemi çünkü arkadaşlar neyle yapılıyor tabii ki de. Şimdi bu işçi de çalışacak. Bu işçi de çalışacak arkadaşlar. Şimdi 8 M8 var burada. Bir de 5S var. M8'i bir götürelim oraya. Allah vurduk neyse. Şimdi M8'den hemen gidelim basa basa. Şurası şey. Orayı şimdi ben yapacağım. Bu ekim işlemi de hemen bundan sorulur. 8M'den. Buğday değil şimdi. Tavuklarımız var burada tabii ki. Neyse fiyatlar şimdi 800 800 olmaz. Fiyat dalgalanması 822 833. Kırmızılar iniyor. Yeşiller çıkıyor. Nisan'da olacakmış. Max 1223'e çıkıyor zaten. Kaç şu anda bu kanala? Binlerde. Zeytin. Ayçiçeği fazla ama bitecek şeyimiz yok. Soya ekelim.
8 eslendi, iyi işler yapacağız. 8 S diyorum, 5 eslen. 5S iyidir, çeker. İkinciye gidiyor şu anda biçer döverimiz. Belli bir yerde dolacak. O yüzden hızlıca işlerimizi halledeceğiz. Şimdilik arkadaşlar böyle şey yapıyoruz. Şimdi abi bu da şu arkamızdakini de bir satalım. Aynen öyle. Şunu da bir sat. Mağaza. Alalım bir tane güzel bir tane pulluk. Bir tane pulluğu mibzer. 55'imiz var değil mi? O pulluk alıp pulluk bırak. Pulluk. 2,5 metre 700, 1 ton, 2 ton, 1.6 ton. 24.000 lira. Bu kaç? 45. Bu 45 mi? Ha yok ama ya, bunu alalım 24.000 liralı. Kayra uzaklaşır mısın? Lütfen. Lütfen. Arkadaşlar kardeşim yanımda, yeter aman ses çıkartıp duruyor. Uzaklaşır mısın kardeşim? Uzaklaş. Ha git. Gidebildiğin kadar şarj aletin uzanıyor, bilerek gitmiyorsun.
Uzanmıyor.
Ben de basa basa hemen şeye gideyim.
Lan 180 lira.
Ses çıkarma da. Birinci bölümümüzdeyiz.
Ya ben de video şey.
Kaç günde? Birinci günümüzdeyiz şu anda.
Bana koyar mı?
Bir dakika arkadaşlar, bir şeye bakacağım. Video çektiğim, tamam mı? Video çekmiyorsun, beni kandırıyorsun. Pezevenk, Mobizen nerede burada ha? Ha nerede?
Skor açacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi. Nereye vuracağım?
Atamaz.
Atarım.
Ha ha, dağlara taşlara gitti top ya. Oğlum bu kadar enayi olma galiba.
Sen bastın.
Sen bassan sanki olacaktı.
Olacaktı.
Ben kardeşimden uzağım şimdi. Şemcik de var. Bak Kayra ya, beni kızdırma.
Hazırım.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz şey 5 metre. Ben kendim YouTube videosu çekmeden oynuyordum bu oyunu.
80 metre.
Sus daha. Oynuyordum bu oyunu ve bu çok güzel bir şey ama yani görüyorsunuz arkadaşlar, yani önü kaldırıyor biraz küçüklerde. Arkadaşlar ön kalkıyor, şu bizim 8'e M8'de bitirmedi. Arkadaşlar öyle küçük şeylerle başlayacağımıza paramız yetti, aldık yani. Paramız yetiyordu, daha büyük alacaktık. Çekmezdi yani, bunu böyle zor çekiyorsa onu hiç çekmezdi. O yüzden almadık. Orta boy traktör çeker miydi? Çekerdi. Ama bir şey olmaz. Bu da güzel. Hemen başlayalım. Hızlı hızlı bitirelim şu tarlayı. Bir de ekim makinesi bir süre ok alacak zaten. Çünkü 100.000 liraya ihtiyacım var. 104.000 liraya. Ve bayağı bir şey yapmam lazım. Bayağı bir, nasıl diyeyim yani. Bayağı bir işte tarlacılık, ekim biçme işlemi yapmam lazım. Beni şeyle başlatması da, buğday tarlasıyla başlatması da zorlaştı.
Buğday tarlasıyla başladı mı da şey oluyor zaten. Sıkıntı çıktı. Olmuyor abi yani, olmuyor. Para kazanılmıyor. Bu benim oynadığım Farming Simulator 2016 değil. Silo'da şey 10 ton şey yok. Tabi bunda. Farming Simulator 16 gibi 10 ton buğday işte kanola hepsinden yok. 10 ton.
Diyebilir.
Farming Simulator 18 değil, yok. Bunda bomboş. Sen biçiyorsun, sen koyuyorsun. Biz de işte en az en çok ne ayda veriliyorsa o zaman yapacağız işlemi. Saat 2:30 oldu bu.
Vallahi mı?
Gerçekte değil salak, oyunda.
Ya.
Gerçekte saat kaç? 3'ü 4'e çeyrek var. Salak. Evet yani. Baya baya. İyi ya, yaptık tarlanın çok azını. Şimdi böyle gideceğiz. Sonradan biraz ötesine şey yapacağız. Bir daha böyle gideceğiz. Güzel ha, böyle güzel. Düşük grafikte oynadığımız için de şey oluyor. Ama arkadaşlar biz 18 yaşımıza geldik mi Farming Simulator kaç çıkacak?
Kaç?
29 çıkacak 2029.
Sen kaç yaşındasın?
12. 5 sene kaldı.
20, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 6 sene.
5-6 sene kaldı. İşte 6 sene 29 çıkacak.
O topun başında Ronaldo. Oğlum ben bunu 7 numarada yapmayı unuttum.
Şimdi bizim de hayal futbolcu olmaksa o zamana
Ronaldo 15 gidiyor. Sen futbolcusun zaten. Futbola gidiyorsun ya.
futbola giden herkes futbolcu sayılıyor mu? Hayır.
Benim orada kaç golüm vardı?
1. Dünyanın en az golü. Kaçtır? 0. Ronaldo.
Sana ses yapma dedikçe sen niye ses yapıyorsun?
Ya tamam yapmayacağım.
Ya arkadaşlar ne bileyim ya. Ya hiç bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi billahi. 18 yaş. Böyle 17 yaşında.
Kaleci.
Bir sussana ya. 17 yaşında başlasın. Aynen öyle bilgisayarı alıyorsun. 2029 Farming Simulator 2029'u çekersin. Tamam.
2029.
Tamam işte 29 çıkarsa tabii. Yüksek grafik oynarsın, böyle düşük grafik. Nedir bu? Mesela 23 mobil olarak çıktı.
Nereden biliyor?
Mobil. 22 mobil değil, yükleniyor mu telefona?
Yok.
O zaman bu da mobil olmasaydı yüklenmeyecekti.
Burada Enes'in forması var. 306. Ama adı Ronaldo kalacak.
Evet, B tahıl tankını doldurdu dedi. Tamam, bir uyarı daha vermedi en azından.
Messi'ye benziyor.
Şimdi sen şunu bir yap işçide.
Oy, Ronaldo pası veriyor.
Bunun bıraktığı küçücük bir parçayı bile alacağız. Tamam, şu parçayı alalım. Siloya atalım bunu. Belki 1000 liraya falan çıkardı.
Silo neydi ya?
1000 euroya.
Ya diğerini de kaçırdım.
Dökülecek mi bir de o var. Açılıyor da. Tam dökülüyormuş. Fiyatlar iyi. 7 ton. 7 ton depolama alanı. 7 ton. Oğlum bu ne ya? Siyah siyah. İyi bu yapıyor. Bu işi halletsin arkadaşlar.
Sinek mi?
Buraya gidecek o. Ta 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 işi. Biz de biraz şuralara bakalım bir.
Bilmiyorum.
Mesela pulluk. Şunun için 45.000 lazım.
Sinek geçti az önce yanımdan.
6 ton. Peki orta boy traktörlerden M7 var.
Bana sor oğlum.
Ben M8'i aldım tabii ki de.
Sen de mi yedi?
M8'i aldım. 8,2 tona kadar çekiyormuş.
Uy.
İyi. İyi iyi iyi.
Ulan şuraya bir araba.
Şu 5.5 tona kadar çekiyor.
Amına ki.
İyi oğlum. Çok iyi.
Amına ki.
Pulluklardan bunu alırız. Tamam o tarla bitsin onu alalım ya. Bir sus Kayra. Ne oldu?
45 bine onu alırız. 15 bin eder ya bu.
Ya nereye pas veriyor ya?
Sus lan. Araçlar. 19 bin diyor. Tık. 45 bin lazımdı. 50 bin. Güzel. Hemen pulluklar. Şunu al. Kaç tondu? 6,7. Tamam ya. Bizim şey çeker onu.
Noel Baba.
Bu çeker. Normal yolda götürürken. Yavaş çeker biraz ama normal yolda
Hileli mini soccer ister mi? Brawl Stars.
giderken bizim M8 ta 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 acımaz bile.
Düğün var herhalde.
Düğün yok gene o şeyde. Kavşak var ya kavşak. Kavşak var ya çarşının ortasında.
Hı.
Orada bir tane yavşak tren geçmiş. Tren geçmiştir yavşağın oğlu.
Kavşak gözükmüyor buradan.
Kavşaktaki arabalar kornaya basıyordur be.
Gözükmüyor ki kavşak burada.
Nasıl gözükmüyor lan?
O kavşak gözükmüyor. Gözükmüyor.
Aa, gözüküyor ya ucu.
Ucu gözüküyor. Hani var?
Aha tepesi gözüküyor. Şu şey var ya terbiyesiz.
Ne?
Sarı beyaz ev var ya aşağıda.
Hı.
Onun yanında başı gözüküyor.
Hı.
O yol açık şey. Fener'den gelen araçlar kitlemiş.
Yo ben görmüyorum hani sarı ben.
Vallahi ben gördüm. Fener'den gelen araçlar kitlemiş orayı.
Ne?
Burada çok da rahat çekiyor ha. Acımıyor bizim 5X.
Şu he.
5S.
Zincirin orada ucunu ben de gördüm. Orada kavşak orada.
5S'e bak be.
Ben kavşağın hepsini görüyorum. Astır diye saçtır oyuna girdim. Ender. Süper Ender.
Kayra sus. Evet şimdi hemen park et park et park et park et. İn hocam. O Fener'i de yakmışız.
Fener.
9'a kadar yatağım bunu abi.
Nasıl da nefes alayım. Vıy. Evet 9. Saat 9. Saat 9'u 5 geçe. Tam atam Dolmabahçe. Ne kadar kaldı şimdi diğer taraf? O bir turluk kaldı, tamam. Onu da halletsin bizim M8'i. Şey. Bak oğlum ne yapıyorsun lan? Dökme şu suyu. Lan! Su ararsın az sonra ama. Annem ağzını sikerse göreceksin abi. Hadi hadi az sonra top oynamaya çıkacağız. Ben kaleye geçeceğim, sen şut atacaksın. Atarsın, yaparsın Arda'yı, yaparsın aynen koçum.
Lan elmas kapmaca en sevmediğim soy.
Arkadaşlar ilk gün bu kadar olsun. Sizi seviyorum.
En sevdiğim soygun.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.